Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kedimiz Mırracan'la tavuklarımız Rıştı Fıskı Cime'ye kola mentos deneyi yapacağız.
Mustafa git de bir sigortalı işe gir.
Video on bin like gelirse Mırracan'ın gözünü jiletle tıraş edeceğiz arkadaşlar.
E, nasıl?
Ne çakmaz kim ver orada? Abo, Arvat Büken Cuma'ya benzedim aynı. <laughs> Nasıl oldu Mırracan?
Euzubillahimineşşeytanirracim. La bizim köyde düğün yaparken nenemin kafasına havai fişek gelmişti. Aa, o da aynı böyle olmuştu. Kadını hoca korkudan yıkayamamıştı. Kirinden bokundan gömmüştü amirim.
Ulan benzettiğin şeye bak, o kadar mı kötü? Neyse arkadaşlar deneyimize geçiyoruz, hadi bakalım. Evet bakalım beş liraya kola aldık.
La Mustafa burada ızgara tavuk var ha.
Evet mentosları içine atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah etmeyin.
Mustafa Allah canını alsın senin ya. Ya arkadaş bu çocuğun huyu beş kuruş etmez ya. Mustafa babanın yerinde olsan seni satar bir tane parfüm alırdım.
Amracan şunu ye ya, gözünü seveyim. Selamünaleyküm kardeşim, ben uzaydan geldim. Adım Willy Wonka.
Aleykümselam başkan da senin Antep'te ne işin var?
Buraları keşfetmeye geldim ve balcan dürümü yemeye geldim.
Dalga mı geçiyorsun oğlum, yürü git ya.
Aa dur unuttum. Bu da Pincim Hüseyin. Hüseyin merhaba de.
O ses bundan mı çıktı lan?
Hüseyin terbiyesizlik yapma, doğru konuş.
Willy Wonka dayı bu sövdü mü netti bana?
Başkan kusura bakma ya, hiç ana bacı bırakmadı. Hepsini ipten geçirdi.
<laughs> Hüseyin oğlum ne yaptım lan ben sana? Yine ne söyledi bu?
Vallahi kardeşim ben bunu çeviremem. Yengeye ayıp olur şimdi.
Hüseyin sinirleniyorum ha. Ağzına sıçtım Hüseyin'in. Doğru konuş lan.
Abo Hüseyin yeter lan.
Yine ne söyledi bu?
Anneni bir ara istersen, hissetmiş olabilir. Haydar oğlum ben sana otomatik araba aldım.
Vaa nasıl hoş duruyor la. Kaç kağıt verdin sen buna? Bismillahirrahmanirrahim. Bak yine korktum ha. Geçen sefer aldığın oyuncaktan çıplak araba fırlamıştı.
Yok lan, normal oyuncak bu.
Oğlum bak güzel güzel hediyeler alıyorsun. Bunun altına bir art niyet yatacaksa geri vereyim abi.
Bak şimdi.
Allah'ın ekmeğini yiyeyim. Hareket ediyor la bu.
<laughs>
Siktir git lan. Müslüm abi şunu kıpırdatma ya Allah için. Başını yemeye size. Daha bir de içinden ışık çıkıyor. Bunlar hep kıyamet alameti işte. Bunun içinde kim var la? Oo dayı önüne baksana.
Evet arkadaşlar bakalım Haydar eti yiyecek mi?
Abo et de çok güzel koktu ya. Yesem mi yemesem mi bilemedim ki şimdi. Başıma bir şey gelir diye korkuyorum. Şş, bak hele uyku hapı falan sürmedin değil mi şerefsiz?
Lan ne zaman öyle bir şey yaptım ben?
Geçen gün köpek maması yediğimde iki gün aralıksız yattım. O iki gün içinde ne oldu bilmiyorum. Neyse ya sonunu